Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kıyır kıyır dokusu, şık görüntüsü ile görenleri kendine hayran bırakacak bir tarif hazırladım. Bu arada videoma bir like bırakırsanız çok sevinirim. Dilerseniz hemen tarife geçelim. Öncelikle kabartma tozumuzu unumuza ilave edip yoğurma kabımıza eleyerek alalım. Unumuza şeker ve fındığı ilave edip karıştıralım. Daha sonra vanilya, yumurta ve tereyağı ekleyerek hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Kıvamı çok yumuşak bir hamur olacak. İyice yoğurduğumuz hamurumuzun üzerini streç filmle sardıktan sonra en az bir saat buzdolabında bekletelim. Süre sonunda hamurun üçte ikisini bir pişirme kağıdı üzerine alıp merdane ile kullanacağınız kalıbın büyüklüğüne göre açalım. Bu arada diğer hamurumuzun üzerine örtüp tekrar buzdolabına kaldıralım. Açtığımız hamurumuzu kek kalıbımıza yerleştirelim. Hamurumuzun üzerine kullanacağımız reçeli dökelim. Diğer hamurumuzu da buzdolabından çıkarıp aynı şekilde bir pişirme kağıdı üzerinde açalım. Ben bu işlem için biraz da un kullandım. Hamurumuzdan yaklaşık iki santim genişliğinde şeritler keselim. Aralarında iki santim boşluk olacak şekilde şeritleri yerleştirelim. Hafifçe bastırıp yapışmasını sağlayalım. Tüm şeritlerimizi yerleştirdikten sonra ikinci katı kafes oluşturacak şekilde yerleştirmeye devam edelim. Tüm şeritlerimizi yerleştirdikten sonra üzerine yumurtalı karışımımızı sürüp yüz yetmiş derece önceden ısıtılmış fırında otuz beş kırk dakika pişirelim. Üzeri kızardıktan sonra fırından çıkarabiliriz. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra üzerine pudra şekeri serpelim. Küçük küçük kesip kurabiye şekli vermek için oda sıcaklığına gelmesini bekleyin. Çünkü sıcakken kırılmaya çok müsait olur.
Evet, muhteşem kokusu, harika lezzetiyle Linzer kurabiyelerim hazır. Bu tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.